Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün amacım U-Boat'ta size nasıl hayatta kalırsınız, konvoyların içerisine nasıl girebilirsiniz, bunların içerisinde tespit edilmeden düşman gemilerini nasıl avlayabilirsiniz, bunu, bunları göstermek. Çünkü oyunu bizle beraber izleyen çok kişi olsa da hani oynayanlar da mutlaka vardır ya da biraz daha iyi oynamayı öğrenmek isteyenler vardır. O yüzden onlara benim bildiğim kadarıyla ipucu vermek istiyorum. Bugün de eski save'lerimizden birisini kaydettim. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Burada bir konvoy var. Bu konvoyun arasına bir, sessiz olarak girmeye çalışacağız. İki, birisi de saldırdıktan sonra nasıl yakalanmadan kalırız? Buradan nasıl uzaklaşırız? Bunları göstermeye çalışacağım tek tek. Şimdi ilk başta yapmanız gereken şey filolardaki arkadaşlar savaş gemilerini tespit etmek. Yani bu adamlar nerede? Bakın bir tanesi buradaymış. Sonra yani hiç bilmiyorsanız şöyle kafanızda bir çizgi çizebilirsiniz. Bu adamın görebileceği mesafe gibi düşünün bunu. Genelde bir kilometre olur. Eğer siz hiçbir şekilde kıpırdamazsanız ve suyun altındaysanız, yani bu yirmi metre otuz metrede bu adam sizi bir kilometrenin altında neredeyse tespit edemez. En azından oyunun erken dönemlerinde, ilerisinde bir buçuk kilometre gibi düşünebilirsiniz. Mesela ben otuz kilometre olursam şurada bile olduğumda bu adam beni tespit edemeyecek. Ama gemimin bu şekilde duruyor olması lazım. Yani şöyle duruyor olsam bir kilometrede tespit eder. Geminiz ne kadar dikse, yani hedef böyleyken sizin geminiz ne kadar böyleyse o zaman daha kadar yaklaşabilirsiniz. Çünkü nasıl söyleyeyim, adamın sizi sonarda görebileceği mesafe kısalıyor. Şimdi kıpırdamayalım aslında, bir yerimizde duralım. Bakın bu adam biraz ilerlesin. Hı. Sonra bu gemilerde şuna bakmanız lazım. Mesela, mesela bu küçük bir gemi. Bunların arkadaşlar sonarları biraz daha az etkili. Daha büyük gemilerin sonarları daha güçlü olur. Mesela bu neymiş? Hatırlamıyorum burada geminin olduğunu. Bu mesela bir kruvazörmüş. Bunun silahları bayağı büyük. Yani so-, sonarı, radarı da ona göre daha güçlüdür. Mesela bugün bu yakalanmadan bunu vurmaya çalışabiliriz. Şimdi nasıl yapacağız? Bu adamın bir kilometre menzili buralardaydı. O yüzden izin verelim ileri gitsin. Sonra arkadaşlar kendinize sonarı olmayan bir gemi bulun. Bakın mesela buradaki konvoy gemileri. Bunların sonarı yok. Şimdi sonar denizde şu şekilde çalışır. Yani sonarın çalışma mantığından dolayı arkadaşlar, hani denizde bir şeye çarpınca duruyor ya da onu nasıl açıklayabilirim ki? Yani teknik olarak açıklaması bayağı zor ama kısacası eğer iki gemi üst üsteyse sonarın orada iki tane gemi olduğunu anlaması mümkün değil. Orada tek bir gemi zanneder. O yüzden Sonarı olmayan bir geminin altına geçerseniz etraftaki gemiler arama yaptığı zaman orada tek bir tane gemi var diye düşünecekler. O yüzden biz şimdi böyle izin vereceğiz bunun gitmesine. Sonrasında şu gemilerden birinin altına doğru kayacağız. Peki kayarken ne yapmamız lazım? Bir, mavi ışığa geçmemiz lazım. Ses azalsın diye. Ondan sonra gemi içinde eğer önceden yapmadıysanız şurada arkadaşlar derinlik dümeni istasyonuna tıklayıp manuele geçmeniz lazım. Burada manuel motorları, pardon, manuel kontrole geç gibi bir şey yazar. Onu tutmanız lazım. Elektrik motorlarında olmaması gerekiyor. Çünkü elektrik motorlarında olursa bunları çalıştırmak için derinlik dümeni istasyonunu motor kullanıyorsunuz ve ses yapıyor. Şimdi ayarlarımız tamam. Bu arkadaş ilerliyor. Biraz daha ilerlesin. Bakın burada bir tane daha ağır kruvazör varmış bu arada. Bunun tipi farklı mı? Farklı. Bunun silahları biraz daha büyük hatta. Şimdi bu arkadaş ilerledikten sonra pozisyonumuzu görüyor musunuz? Bu adama göre dik durumdayız. doksan derecelik bir açıdayız. O yüzden ben rahat diyorum ki şu anda rahat rahat ben buraya yaklaşabilirim. Çünkü bu adam hani beni tespit etmesi çok zor. İmkansız değil ama çok zor. Bir hedefe yaklaşırken de eğer etrafınızda gemi varsa mutlaka iki hızda ya da bir hızda ilerleyin. Öbür türlü kavitasyon yaparsınız. Eğer suya yakınsanız. Eğer suyun altındaysanız çok fazla kavitasyon olmaz. Yani elli altmış derecede vesaire kavitasyon yapamazsınız. Ama ses yaparsınız tabii ki. Şimdi bakın şimdiye kadar periskoptaydık. Periskopumuz gözüküyordu. Etrafa bir görüşümüz vardı. Ama periskopta bu kargo gemileri bizi hala görebilir. Çünkü suyun içerisinde çıkardığınız bir boru var. O yüzden böyle durumlarda mesela otuz metreye inebilirsiniz. Sonrasında devam edin. Yani olabildiğince hedefe yakın durmaya çalışın. Arada bir mutlaka zamanı durdurun ve hızı üçe alın. Suyun altında iki hızda kargo gemilerine yetişemezsiniz. Bunlar genelde on iki on üç kilometre ile giderler. Siz iki hızla onla gidiyorsunuz. Arada bir hız arttırmanız gerekecek. Sonrasında şu savaş gemilerinden birine odaklanalım. Ya dur, şu daha iyi bir hedef olur. Şu anda tamamen güvendeyiz. Yani bizi hiçbir şekilde tespit edemez şuradaki sonar gemisi. Normalde kötü bir pozisyondayız. Yani ona yan bakıyoruz. Şöyle dik durmuyoruz. Ama gene de bizi tespit etmesi mümkün değil. Hop, biraz çıkıyoruz oradan. Dikkat edelim ona.
Bakın hiç nişan almayı bilmiyorsanız bile bu şekilde düşman filosunun içerisinde yapay zekaya komutu verirseniz yapay zeka yavaş yavaş da olsa anlayacaktır rakip geminin hızını, açısını.
Sonarwellen, Herr Kaleu.
Bakın. Heh, şimdi mesela bir hata yaptık, sonra da tespit edildik. Neden? Çünkü bizim gerizekalılardan birisi torpido bakımı yapmaya <laughs> karar vermiş. Şu.
Kaleu.
Torpido bakımı arkadaşlar ses yapıyor ve çok fazla ses yaparsanız tespit edilmeniz mümkün. O yüzden birincisi bu salağa başka bir görev vereceğiz. İkincisi böyle bir durumda ne yapmamız lazım? Sonarımız var mı? Yok. Normalde sonarınız olması lazım ki sonar sizi hayatta tutsun. Sonarınız yoksa şöyle yapacaksınız. Bir, hızı keseceğiz. İki, daha derine gideceğiz. Mesela hmm, sonarınız yoksa böyle daha aşağı zorlukları deneyebilirsiniz. Mesela yüz seksen metre gibi.
Kurs setzen. vierzig, sechzig, achtzig. Schiffsschrauben. Direkt über uns, Herr Kaleu.
Yine şu kargo gemisinden saklanmaya çalışalım bu arada.
hundertachtzig.
yüzde on bir. Şu arkadaş bize fazla yaklaştı. Şu ikisi de var. Şimdi biraz daha bu geminin altında saklanmaya çalışabiliriz ama bu bizim için sorun oluşturacak. O yüzden şu tarafa doğru çıkalım buradan.
Sonarwellen, Herr Kaleu.
Hı. Şöyle devam edelim. Bu arkamızdan gelen düşmanı vurmaya çalışabilirdik ama neyse onu boş verelim şimdilik.
Ich muss mich aus...
Bakın şimdi en son bizi sonrada tespit ettikleri yöne doğru gittiler ya. Ondan sonra hemen sola döndüm. Neden sola döndüm? Çünkü şu anda görüşümüz bu gemiye göre dik oldu. Yani bizi sonrada tespit edilmesi çok daha zorlaştı. Şurada gördüğünüz gibi puan bire düştü aniden. Sonra gerekirse burada durabiliriz ama biz devam edelim. Bakın sonrada bizi tespit ettiği yere gitti. Birazdan oraya bomba bırakacak. Bizim şu anda tek dikkat etmemiz gereken bu gemiye dik kalmak. Ki şu bizi görebilirliği artmasın.
Sonrasında biz ona kilitlenmeye de hazırlanalım. Biz bunu vururuz. Dur, çok dönme, çok dönme. Hatta garanti olsun diye böyle bir pozisyonda durabilirsiniz. Pek iyi bir yerde durmuyoruz aslında. Şu savaş gemisi de geliyor üstümüze. Kıpırdamamız lazım biraz. Tamam. Şimdi şu adamın çok fazla bize yaklaşmasına izin vermeden buradan ilerleyelim.
Sonarwellen, Herr Kaleu.
Derken gördü bize. İşte mürettebatınızdaki adamlara dikkat etmeniz lazım ya. Konuşurken ben dikkat etmedim ya. O ama olsun. Hani amacımız hayatta kalmayı göstermekti. Bundan daha zor bir challenge olamaz şu anda. Şimdi bu arkadaş buraya doğru gelecek. Biz kaç metredeyiz? yüz seksen. yüz elliye çıkmamız lazım az bir süreliğine. Bu yüz altmış da yetiyormuş. Bu arkadaş buraya doğru gelsin. Biz sağa doğru dönelim birazdan.
hundertsiebzig.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şimdi ne yaparsak yap-, yapalım. Başımıza geldi bu adam. Bundan kaçamayacağız belli. O zaman böyle bir durumda ne yapacağız? Bu sefer de şunu düşünmeniz lazım. Şimdi ben bu adamdan ne zaman uzaklaşabilirim?
sechzig.
En garanti kaçabileceğiniz zaman şu. Size bombalar attığı zaman. Size ya-, saldırı yaptıklarında arkadaşlar suyun altında patlama oluştururlar ve bu patlamanın sesiyle siz geminizi tam hızla kaçırabilirsiniz. O yüzden motorcunuzu bir kere elektrik motorlarına verin. Mutlaka iki adamı da buna koyun ki tam hıza geçirebilirsin gerektiği zaman. Sonra düşman saldırısını bekleyin. Ve mutlaka saldırı geleceği sırada sağa doğru dönün ya da sola.
Über uns, Herr Kaleu. Herr Kaleu. Ein Sonar hat uns geortet.
Yani dümdüz bir şekilde kafanızda durmasına izin vermeyin. Tamam. Şimdi oraya doğru birazdan su altı bombalarını atar o. Atmadı. İyi. Zeki çıktı biraz. Normalde direkt olarak saldırı yaparlar. Hop. Şimdi bu tarafa dön. Lan başımıza arttın. Tamam tamam. Bim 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 bim.
Heh. Evet, sonunda kandırdık seni. Neyse, saldırı yapmasına gerek kalmadı. Direkt, direkt olarak sağa sola yaptığınızda da bazen böyle kaçırabiliyorlar sizi. Ama o tür durumlarda şunu yapın. Eğer deniz mayını atarlarsa arkadaşlar, deniz mayını attıkları sırada tam hıza geçin ve başka bir yöne doğru gidin. Sonra şurada deniz mayınlarının etkisini göreceksiniz. Deniz mayınlarının etkisi böyle otuz puana falan geldiği zaman, normalde yüzden başlayacak, aşağı doğru gidecek. O zaman uzak bir yerde geminizi tamamen durdurun. Motorları vesaire kapatın. Mavi ışıkta bekleyin. O şekilde de hayatta kalabilirsiniz. Ama biz o tehditten çıktık şu anda.
Herr Kaleu. Schiffsschrauben, Herr Kaleu.
Şimdi yeniden böyle ava katılalım. Şuradaki gemiye doğru gideceğiz. Kardeş ben sendenim. Beni kabul et. Heh. Tamam.
Schiffsschrauben direkt über uns, Herr Kaleu.
Şimdi şu iki tane konvoy gemisinin arasına doğru gidelim. Böyle yandan geçerken büyük gemilere çok fazla yaklaşmayın. E, garanti olsun aslında bütün sonları olan gemilere yaklaşmayın da.
Schiffsschrauben, Herr Kaleu.
Tamam. Bizi koruyacak arkadaşlarımızın yanına geldik. Merhaba beyler. Şimdi ben bu adama saldırmak istiyorum artık. Yani kendimizi yeterince savunmaya göstermiş olduk. Dikkat etmeniz gereken her şeyi gösterdik. Şimdi bunu vurduktan sonra buradan nasıl çıkacağız? İlk olarak arkadaşlar böyle bir pozisyonda direkt olarak yirmi metreye doğru çıkmaya başlayın. Çünkü yirmi metrede torpido atabiliyorsunuz. Sonra zamanı ilerletin. Ve şöyle yüz yirmi metreye falan geldiğiniz zaman dönmeye başlayın.
hundertzehn,
Hızımızı da durduralım.
siebzig, fünfzig, dreißig.
Bakın yeterince yaklaştık. Düşman gemisine de dikiz artık. Yani bizi görmesi biraz zor. En azından hafif bir zamanımız var. Şu hızı yapay zeka öğrenememiş. O yüzden kendim on üç diye yazdım. Tam yirmi metreye gelelim. Heh.
Rohr eins bewässert.
Sonra şuna dikkat edin. Torpidoları olabildiğince hızlı atın.
zwei fertig.
Çünkü sonra sizi tespit ettikten sonra hareket edecektir bu adam.
Rohr drei bewässert.
Şöyle dağılmayı da büyütelim biraz. Gönder.
Fertig.
Üçüncü de gitti. Tamam. Şimdi dört tane torpido atılır atılmaz. Aşağı. Sonra yeniden konvoyların arasına. Hızlı da ikiye alıyoruz. Hatta üçe alsak da olur şu anda.
Torpedoeinschlag.
Sonra hedefimize bakalım biraz biz hareket ederken.
dreißig.
Oyun yanlış şey gösteriyor. Heh. Evet, torpidolar neredesiniz?
zehn Sekunden bis Einschlag.
on saniye kaldı. İlki geliyor galiba. Tamam. Bakalım patlayacak mı? Patladı. Çok az bir hasar. Bu biraz daha güzel. Üçüncü. Üçüncü ıskaladı mı? Yok, daha geliyormuş. Gelin. Tamam. Geminin her yerini vurduk. Zaten bundan hiçbir şekilde kurtulamaz. Şimdi. Bundan sonra nasıl hayatta kalacaksınız? Arkadaşlar şunu unutmayın. Bir gemiyi vurduğunuz zaman düşman sizin onu nereden vurduğunuzu bilmiyor. Yani sadece yönünü biliyor. Ama burada mısınız, burada mısınız, atıyorum daha da uzakta mısınız bunu bilmiyor. Ve olduğunuz yöne doğru ilerleyip bu şekilde gitmeye çalışıyor ileri doğru. O yüzden bizim bu yoldan çekilmemiz lazım. Torpido yattığımız yerden. Ve torpido yatar atmaz dönerseniz geminiz neredeyse dönmüş olur. Bunu yapabilecek şansınız olacak. Sonra devam edin bu şekilde. Yapılabilirsiniz. Diğer gemilerin altına katılın.
Schiffsschrauben. Direkt über uns, Herr.
Bırakın onlar sizi korusun. Yapamazsanız, tespit edilirseniz o zaman az önceki taktik. Eğer size bomba atarlarsa bombayı bekleyip tam hızla kaçın. Bomba atmazlarsa
Ich muss mich aus.
o zaman sürekli dönmeye çalışın. Ve bataryamız bitiyor. Neyse, zaten yeterince anlattık galiba şu anda. Sonra diyelim ki şuradan şöyle uzaklaşmak istiyoruz. Güvenli bir yere doğru gidin.
Ama konvoylara birkaç kez hani böyle bir saldırı yaparsanız konvoylardaki savaş gemileri sizi aramak için böyle saçma sapan yerlere gidebilir. Çünkü dediğim gibi sizin olduğunuz yeri hiç bilmiyorlar. Ve öylece tahminle dolanıyorlar sadece. O yüzden onları olabildiğince beklediklerinin tersi yönlere göndermeye çalışın. Yani atıyorum bu şekilde geliyorsa adam, siz bu taraflara gitmeye çalışın. Şu köşeye ya da şu köşeye. Bir de son şöyle bir ipucu vereyim arkadaşlar size. Okyanusta yani en iyi avlanabileceğiniz zamanlar tabii ki geceleri ama en iyi avlanabileceğiniz sular da var. Yani bakın mesela burası okyanus suyu. Okyanus sularında belli bölgelerde şurada baktığınız zaman özel bir debuff göreceksiniz. Sizi sonara karşı koruyan kara bölge gibi bir şey yazıyor olması lazım. Alanlar olacak. Oraların içerisinde pusabilirsiniz. Ama okyanusta onlara denk gelmeniz zor. Onun yerine normal sularda yetmiş seksen metrelik olan yerler sizin için ideal yerler. Bakın mesela burası kaç metreymiş? yüz metreymiş. Bakın mesela diyelim ki şurada birisi sizi vurdu. Hatta doksan yazıyor sağ üstte. Sizi vursa bile suyun altına attığında sizi, siz hani bir şekilde yeterince saklanabilirsiniz ya da düşman sizin battığınızı düşünüp giderse kendinizi tamir edip suyun üstüne çıkacak kadar zamanı bulabilirsiniz. Çünkü doksan metrede gemi basınçtan dolayı parçalanmaz. Ama mesela okyanusta vurulursanız ve gemi sürekli aşağı doğru gidiyorsa, yani batıyorsanız, o zaman bir yerden sonra gemi paramparça olur. Çünkü eksi üç bin, eksi dört bin metre derinlikler var. Ama doksan, yüz ya da bunun üstünde böyle bir sorun yok. Onun üstüne şu var. yüz metrelik bir yerde mesela dibe batarsanız arkadaşlar, suyun dibinde olduğunuzda sonarda bulunmanız daha zor olur. Yani sonardan neredeyse korunursunuz tamamen. Bu sadece şu durumlarda geçerli değil. otuz metrede. otuz metrenin üstünde olan bir yerde düşman sizi suyun üzerinden baktığı zaman görebiliyor. Dalga yoksa. Dalga varsa on beş yirmi metre falan galiba. Biraz daha düşük bir oran. Ama dalga olmadığında mesela Cebeli Tarık'tan geçerken bunu yaşayabilirsiniz. Ya da buradaki Scapa Flow'a girerken otuz metrelik olan yerleri bulup oralardan dolanmanız lazım. Yani mesela ben Scapa Flow'a girdiğim zaman hatırlıyorsunuz. Şöyle bir yol çizmiştim. Çizdiğim yolda yani mutlaka otuz metreye yakın olmasına baktım. Geri dönerken de yine aynı yolu takip etmeye çalıştım. Çünkü Sonarda tespit edilmeseniz bile hala sizi adamların su üzerinden görmesi mümkün. Özellikle zaten şuralar bayağı kötü olması lazım. Şu anda oyun sadece eksi bir diye söylemiş bana ama eksi on beş yirmi falan galiba buralar. Yani bir şekilde a-, tespit edildiğinizde anında yok edilmenizi sağlayabiliyor. Ha, sonar yemlerini söylemeyi unuttum. Sonar yemleri arkadaşlar bu az önce yaptığımız işleri aşırı kolaylaştırıyor. Sonar yeminiz varsa mesela şunu yapabilirsiniz. Geminizi iki hızda belli bir yöne doğru götürün. Atıyorum bu tarafa doğru. Sonra bir tane sonar yemini burada bırakın. Hızınızı beşe alın. Yani tam hıza geçin. Sonra diyelim sonar yemini bu tarafa giderken bıraktınız ya. Şuraya ya da şu tarafa doğru dönmeye çalışın. Yine tersi bir köşeye. Tam hız ilerleyin. Sonar yeminin burada etkisini göreceksiniz. Mouse'unuz burada kalsın hep. Sonar yeminin etkisi elli beş puanın altına düştüğü zaman gemiyi tamamen durdurun. Her şeyi kapatın. Bekleyin. Düşman sizi tespit ederse sonar tespitesini alacaksınız. Bir tane daha sonar yemi atın. Aynı şekilde devam edin. Ama çoğu zaman bir tane sonar yemi kullanırsanız şuralara kadar gidecek bir zamanınız olur. Adamlar burayı bombalar ve burada sizi duyamazlar. Yani sonar yemi bir nevi kaçmanızı garantiliyor. Eğer kaçtıktan sonra tam hıza geçip sonar yeminin etkisi bitmeden belli bir yerde sessiz sakin durabilirsiniz. O zaman arkadaşlar bugün diyeceklerim bu kadar. Eğer sizin aklınızda herhangi bir şey kaldıysa yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.